Şimdi size anlatacağım deyim de Osmanlı döneminden günümüze kadar gelmiş olan deyimlerden bir tanesi. Eskiden İstanbul'da düğünler 3 gece 3 gündüz yapılırmış. Perşembe günü akşamdan düğüne başlanır. Pazar günü gelinin damadın evine gideceği zamana kadar devam edermiş. Cuma günü gelecek olan misafirler için perşembe günü akşamdan yemekler hazırlanır. Cumartesi günü gelecek misafirler için de cuma günü akşamdan yemekler hazırlanırmış. İşte bu sırada gelinin, gelin akrabalarının, hanım akrabalarının katıldığı eğlenceler düzenlenirmiş gelinin evinde. Bu eğlenceler sırasında henüz kuaförler, güzellik uzmanları olmadığı için geline makyaj yapmak için gelinin evine kadar gelirmiş bu sanatkarlar. Bu sanatkarlara yüz yazıcı, kalemkar ya da nakkaşe denilirmiş. İşte gelinin gelin gideceği günün akşamında gelinin hanım akrabalarının gelinin evinde eğlenirken eğlencenin dozunu kaçırdıkları bir zaman dilimine denk gelinmiş. Yüz yazıcı gelinin saçlarını itinayla yapmış. Dudaklarını boyayıp yanaklarına allıklar sürdükten sonra makyajın en zor kısmı kaşların düzeltilmesine gelmiş sıra. Tam kaşlar düzeltilirken gelinin hanım akrabalarından biri eğlencenin dozunu çok abarttığı için o sırada ayağa kaymış ve yüz yazıcının elindeki kaleme çarpıvermiş. Yüz yazıcının elindeki kalem, kalem olmaktan çıkıp ok gibi gelinin gözüne saplanmış. Düğün evi cenaze evine dönüvermiş ve gelin maalesef gözünü kaybetmiş. Aradan aylar yıllar geçmiş ve bir daha o yüz yazıcı, o kalem kaş, o nakkaş bir daha hiçbir düğüne davet edilmemiş. Yine bir gün bir düğün olmak üzereyken bu kişinin ismi geçmiş geline makyaj yapması için. Onu çağırmak istemişler. Bu olaya şahit olan kadınlardan bir tanesi demiş ki aman onu çağırmayın. O kaş yaparken göz çıkartıyor demiş. Dilimize deyim işte bu şekilde yerleşivermiş.